Güzel bir günden herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber mantar çorbası yapacağız. İlk olarak kullanacağımız mantarların kabuklarını temizleyelim. Ardından mantarları uygun bir tencereye alalım ve kaynayan suyumuzu mantarların içerisine ekleyelim. Ardından 2 yemek kaşığı sirke, yarım limonun suyunu ekleyelim ve tekrar ocağa alalım. Bütün malzemeleri ekledikten sonra ocakta kaynamaya bırakalım. İkinci aşamasına gelirsek, İlk olarak 3 yemek kaşığı unumuzu uygun bir tencerenin içerisine alalım ve kavuralım. Kavurma esnasında içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam edelim. Zaten anlayacaksınız, rengi dönecek, biraz hafif böyle koyulaşacak. Ardından içerisine 2,5 su bardağı kadar sütümüzü ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Burada bir püf nokta belirtmek istiyorum. Sütümüzü eklerken bir yandan da hızlı hızlı çırpmanız gerekiyor. Aksi halde topaklanacaktır. Topaklanma halinde mikser yardımıyla topaklanmayı aza indirebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra içerisine 3 su bardağı kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Tekrar bütün malzemelerimizi suya ekledikten sonra karıştırma işlemine devam ediyoruz. Kaynayan mantarlarımızı ocaktan alıyoruz ve güzel bir şekilde süzüyoruz. Süzdükten sonra böyle temiz suyla mantarlarımızı duruluyoruz. Bu işlemi de uyguladıktan sonra uygun bir doğrama tahtası üzerinde mantarlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Doğradığımız mantarları çorbamızın içerisine aktarıyoruz. Ve tekrar çorbamızı mantarlarla birlikte karıştırıyoruz. Ardından içerisine bir çay kaşığı kadar karabiberimizi ekliyoruz ve tekrar mantarlarımızı beraber bütün malzemelerimizi ocakta karıştırıyoruz. Yaklaşık 5 dakikanın sonunda çorbamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.